Arkadaşlar, videoda söylediğim malum parti yurt dışında bir partidir. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Zaten Türk vatandaşı da değilim. Yani benim Türkiye'de oy kullanma hakkım yok. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Neyse, fazla uzatmadan videomuza geçelim. <laughs> Oğlum bu Beyaz Kurt ne içip de geldi yine amına koyayım. Hiç ekonomi eksi olarak büyür mü? Ama bir dakika, böyle sorulmaz ki. Birazcık daha kibar sorun lütfen. Şimdi baştan alıyoruz. <clears throat> Aman Beyaz Kurt Efendi, şaşırmışsınız galiba. Hiç ekonomi eksi olarak büyür mü? Ya büyürse?
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again.
Evet, şu anda bu konu üzerinde ne düşündüğünüzü biliyorum. Ki zaten 10 saniyelik introyu da sırf o arada bir şeyler düşünün diye koydum. Ekonominin eksi olarak büyümesi tam olarak ne demek reis? Yani cebimde 20 TL varken o 20 TL birden 10 TL'ye düşüyor ve büyümüş mü oluyor? Ya da değeri düşüyor, boyutu falan mı büyüyor? Ne demek oğlum bu? Ben size söyleyeyim. Kimse kusura bakmasın ama bu tabir tamamen yaşını almış insanları kandırmak için kullanılmış. Genç yaşta olan herkes eksi büyüme tabirinin pozitif değil de negatif olduğunu çoktan anlamıştır. Ama eski zamanlarda yaşayıp okula bile gitmemiş, hatta hala okuma yazma bilmeyen birçok büyüğümüz var. Ve bu büyüklerimiz tam da bu söylemler yüzünden ekonomimiz hala iyi sanıyor. Ve malum partiye oy veriyor. Eksi veya artı onlar için bir şey ifade etmiyor. Büyüdü kelimesini duydukları gibi ekonominin büyüdüğünü sanıyorlar. Bu ne demek abi yani? Kelime oyunu falan mı oynuyoruz yoksa bizimle taşak mı geçiliyor? Bir de bunların göz göre göre yapılması var ya. Ah ah, ekstra tilt ediyor. Bundan sonra herhangi birinizden küçülme tabiri duyarsam cidden kanaldan banlayacağım. Onun adı artık eksi büyümedir. Mesela diyet yapıyorsanız 5 kilo eksi büyüdüm diyeceksiniz. Market alışverişleri yaparken ürünlerin gramajı eğer ki küçülmüşse abi bunlar eksi mi büyümüş diyeceksiniz. Aksini duyarsam vallahi bozuşuruz ona göre. Ama güzel mantık aslında ya. Şimdi ben mesela sınavlarda düşük falan alsam ortalamam en azından eksi olarak büyümüş olacak. Yani bu da bir şey. TDK da bence artık istifa etmeli. Yani küçülme kelimesi hala eksi büyüme olarak güncellenmemiş. Ama adamlar da haklı şimdi yani. Sonuçta bize bir söz verdiler ekonomimiz büyüyecek diye. Ama artı olarak mı eksi olarak mı onun hakkında herhangi bir bilgi vermediler. Çok merak ediyordunuz ya hani yaşlı insanlar ülkenin durumunu neden göremiyor ve hala neden büyüdüğümüzü iddia ediyorlar diye. Eğer ki dedenizi, amcanızı, ninenizi, babaannenizi bu şeylerden uzak tutarsanız onlarda gözle görülür bir değişim göreceksiniz, garanti veriyorum. Lütfen sizden yaşça büyük olan aile bireylerinize siz aptal mısınız diyerek onlara saygısızlık yapmayın. Eğer ki siz de okumamış olsaydınız aynı durumda olurdunuz. Onun yerine onlara yardımcı olun ve gerçekleri görmelerini sağlayın. Hani hep merak ederdik ya acaba en kötü haline geldiği zaman insanlar ne diyecek falan diye. Merak ettiğimiz şeyin de cevabını aldık. Malum parti gitse gelen parti her şeyi düzeltecek mi? Düzeltip düzeltmemesi benim şu anda gerçekten umurumda değil. Ben şu an oyumu tereyağlı İskender'e bile basarım. Yeter ki şu anki düzen değişsin, daha ne kadar kötü olabilir? Bir de bol tereyağlı olacak. Ananı s**eyim. Malum partinin 2 sene sonra seçimi eksi olarak kazanmasını diliyor ve videoyu burada da noktalamak istiyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. Zaten söyleyeceğimi söyledim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.